Şöyle bir yaklaşık bir şeyi alsana. Ne gelsin ya? Şimdi buradan A G mi çalışıyoruz? Bu senede Gazi Kars'ımıza iki yüz yetmiş iki milyon e, yatırım öngörmekteyiz ve şu an bu yatırımın yüzde yetmişini tamamlanmış bulunmaktayız. Tabii bu yatırımları yaparken özellikle yeraltı çalışmaları, e, en ağaçlarımızdaki bakım ve e, yenileme çalışmalarını yaparken özellikle doğal hayata özen gösteriyoruz ve çevreye zarar vermemeye e, özen gösteriyoruz. E, şu anda yapmış olduğumuz çalışmalarda özellikle bölgemiz göçmen kuşlara e, ev sahipliği yapmakta. Biz bu çalışmaları yaparken yeraltı çalışmalarını e, bu yuvaları bozmuyoruz. Yavrulamış oluyor genelde bu yatırım yaptığımız aylarda. Biz bu yuvaları bozmuyoruz, bu direkleri kaldırmıyoruz. E, yaban hayatı önemsiyoruz. Kesintisiz enerji e, şiarımızla beraber yapmış olduğumuz bakım çalışmalarında doğal hayata çok dikkat ediyoruz. Şu anda burada görmüş olduğumuz yeni bir şebeke yatırımımız Selim ilçesindeyiz. Burada özellikle atlama kablolarımızı ve izolatörlerimizi e, izole hale getiriyoruz. Ya buradaki amacımız yaban hayatı korumak.
Bizim burada çok fazla kuş çarpılması oluyor. Bu kuş çarpılmaları aynı zamanda doğal yaşama zarar veriyor. Bunun önüne geçmek için arkamda gördüğünüz gibi bir izolasyon çalışması yapıyoruz. Doğal yaşamda koruyoruz. Ve bu şekilde kaliteli ve kesintisiz enerji sürecini devam ettiriyoruz.